Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Özel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün ee, fiğ yerlerine gaz ayağını çektik arkadaşlar. Aynı zamanda e, fiği fırfırla ektik. Ondan sonrasında üzerine ikişer sefer ızgara çektik, sürükleme ızgara. Ee, şimdi de silindirimizi çekeceğiz arkadaşlar. Hem zemini düzleyeceğiz hem de biraz sıkıştırma yapacağız. Ee, bugün öğleden sonra yağış gösteriyor. Yağmur gelmeden bunları bitirmemiz gerekiyor. İnşallah ee, şey yaparız, yetiştirebiliriz. Arkadaşlar kazaya çekmeyi video alamadım. Ondan sonrasında şeyi video alamadım. Ee, aynen sadece kazaya video alamadım. Bir de şey yaptık arkadaşlar. Nohut yerine yerlerine kazaya çektik. Ee, inşallah nohut ekimini falan çekerim. Aşırı derecede arkadaşlar kazayalarda şey çekemedim videosunu. Aşırı derecede şey vardı, rüzgar vardı. O yüzden çekemedim ama sıkıntı değil. Sonuçta devamlı e, yaptığımız işler hemen hemen herkes öğrendi. Biz buna şey yapacağız. Ara kol atacağız. Ondan sonra takacağız. Şimdi direkt şeye taktığım zaman direkt e, çekiye taktığım zaman lastiğe çok yaklaşacak. Manevra kabiliyetini düşürecek arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar şimdi biz dün ne yaptık? Dün biz bu loğuyu e, silindiri şeye diktik. Calaskayla tüm komple şu şekilde diktik çivi gibi. Şurayı kestim arkadaşlar. Burayı kestim. Ondan sonra içine şu şekilde ince kum. Arkadaşlar şöyle göstereyim. İnce kum doldurduk. E, iyice sıkıştıra sıkıştıra doldurduk. Yani yaklaşık oranla biz dün bir tona yakın, hatta bir ton iki yüz iki yüz elli de olabilir, yakın kum bastık arkadaşlar bunun içine. Yani getirdiğimiz kumdan belliydi. Zaten kum çok bir şey kalmadı. Hemen hemen de bir e, kepçeyle iki kepçe ağzı diyeyim kum getirdik. Birini sağlam attık ama birini de bura diyek. Yani bir tonu aşkın Kum attık. Geride bu şekilde kaynattım arkadaşlar burayı. Burayı kapak gibi açmıştım. Şöyle kestim. Kapak gibi açtım. İçine e, kumu doldurduk. Diktik tabii ki silindiri. Ondan sonrasında geri kaynattım. Şu an için bir şey yok. Komşunun biri götürdüğü şey yapmış arkadaşlar. Şu cıvatalar sıkmamış. Sıkmadığı için e, bilye dağıttırmış. Bilyayı dağıtınca da komple sök tak yeniden işte e, patoz şeyi al. O şekilde e, onu tamir ettik. İçine de kumu bastık. Beton basacaktık. Mustafa abi selam olsun. Betonu da bastık arkadaşlar. <clears throat> Şey betonu bastık demişim. Beton basacaktık. Beton e, ileriki zamanlarda arıza falan yaptığı zaman yine ben içini açmak zorunda kalabilirim. O yüzden beton atmadık ama kum da ağır oldu. Yani yaklaşık oranla bir ton, bir ton iki yüz kilo falan az değil arkadaşlar. Çok çok fazla. Bence iyi oldu. Daha daha da ağır oldu. Ha ağırlık kafi gelmezse şahsen arkadaşlar, ağırlık kafi gelmezse şuradaki şaselere ee, diğer tarafına kapak yaparım şu şekilde. Buradan yine kumu basarım. Buradan yine kumu basarım. Buraya da bir kapak kapatırım. Şey kapak kaynatırım. Sac kaynatırım. Ne olur abi? En az da iki yüzer kilo da buralar alıyor arkadaşlar. Şaseler ince gözüküyor ama normalinde şöyle bakın. Şu şekilde göstereyim. Ne olur abi? iki yüzer kilo da burada, aha iki yüzer alsın. Fazla alır da. dört yüz kilo beş yüz kilo daha almış olur. Ee, silindirimiz daha da ağırlığa ulaşmış olur. Neyse arkadaşlar ben şunu takayım. Ondan sonra devam ederim. Bunu taktık arkadaşlar. Ee, şu şekilde çekiş sistemine. Şimdi bunu ben götüreceğim arkadaşlar da bir şeyimiz var, sıkıntımız. Tarlalar aşırı derecede yumuşak olduğu için ee, şey yapabiliyor. T D çok fazla oturabiliyor. Acaba izini kaybeder mi? İzini kaybetmezse mecburen diğer tarlalara şeyle yetmiş elli altı ile devam edeceğiz. Bismillah diyelim. İnşallah bir hata vermez. Abi bayağı ağır olmuş. Bayağı bayağı ağır olmuş.
Yolda yavaş gittiğimiz sürece kırılma olayı kolay kolay olmaz arkadaşlar. Bu tür alet, edevat, e, ekipmanlar genelde yolda kırılıyor. Yolda gidip gelirken kırılıyor. Zannedersem bir sıkıntı doğmayacak inşallah. Tarlada devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, şu şekilde silindir çekmeye başladım. Birkaç tur döndüm. Şu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Silindir çektiğim yer şurası. Ve arkadan alayım. Şu şekilde arkadaşlar. Güzel arkadaşlar. E, ağırlığı iyi olmuş. T D doksanın e, izini hemen hemen kapatıyor. Diğer seferindeki loğlarımız T D doksanın izini kapatamıyordu arkadaşlar. Yani ağırlık olarak biraz daha hafif kalıyordu. Yani kum bastığımız buna iyi oldu. Derya gel hadi gel. Şu şekilde arkadaşlar biraz da kar atıştırmaya başladı. En az ki benim burayı bitirip e, gitmem gerekiyor. Çünkü tam bastırırsa kar başımız ağrır. Şu şekilde zaten çektiğim yer baya baya belirginleşiyor. E, silindirin ağır olduğu arkadaşlar şeyden belli oluyor, traktörün kalkışından. Sanki arkada çok çok ağır bir şey çekmiş gibi oluyor. Hadi.
Şimdi arkadaşlar sizlere buranın e, şeyini söyleyeyim. Şimdi buraya ne gibi işlemler yaptık sıralayalım. E, bilmeyen arkadaşlar için. Buraya ilk önce on birinci ayda falan patlatma çekildi arkadaşlar. on birinci ayda patlatma, yani çizel çekildi. Çizeli çektik. Ondan sonrasında iki üç gün öncesinde bir kazaya çektik tapanlı çizelin üstüne. Kazaya çektikten sonra fırfırla e, şey attık. Tohumu attık, fiğ tohumunu. Videomuz mevcut. Ondan sonra üzerine iki tane sürüklemeli ızgara çektik. Tapanlı e, vaziyet şu şekil oldu. Ondan sonra da silindir çekiyoruz en son arkadaşlar. Daha sonrasında gidişata bakaraktan ilaçlama yapabiliriz belki. Yabancı ot varsa içinde. Yoksa zaten gerek olmayacak. Varsa mecbur e, mutlaka çekeceğiz. Şu şekilde baya baya bastırdığı belli oluyor arkadaşlar. Şöyle. En az ki zemini düzenliyor. Izgaranın e, biraz toprağın neminden dolayı şey şey bıraktığı yerler var kaba kaba. En az ki oraları düzenleyebiliyor. Yani gayet iyi diyebilirim. Hafif hafif lo, e, merdan şeyimiz, silindirimiz durmaya başladı arkadaşlar. Yani bunun amacı ne? Bu hem toprağa sıkıştıracak arkadaşlar, hem de düzenleme yapacak. Yani şeyle e, fiğ biçeriyle biçeceğimiz için zeminin düz olması gerekiyor. Ki onu da yakalıyoruz şu anda, yeterli bence. Bu şekilde ben bir devam edeyim arkadaşlar. Daha sonra görüşelim. İnşallah şu kar e, yoğunlaşmaz. Şu an için en az. Evet arkadaşlar. Burayı da e, sonlandırmış bulunmaktayız. Şöyle bir iki de baş çiziye gidip gelelim. Baya baya bir şeyler oldu. Şimdi arkadaşlar işlemimiz dediğim gibi e, ne yaptık? Bir patlatı, e, çizelle patlatıldı. Ondan sonra e, gazaya çekildi. Tapanlı bir şekilde. Gazayadan sonra e, ne yaptık abi? İki e, tohum saçıldı. Tohumu toprağa attık fırfırla. Mibzerle ekmedik bu sene. Ondan sonra ne yaptık?
İsmini getirin siz. Üzerine iki tane sürgülü şey gaz, ızgara çektik. Sürükleme ızgara. O da tapanlı. Birazcık düzledi. Üzerine en son e, silindirimizi çektik. Daha sonrasında arkadaşlar daha sonrasında e, fiğ çıkar. Fiğ çıktık sonra bakarız. Eğer gerek duyarsak şey çekeriz. İlaçlama yaparız. Yabancı ot ilaçlaması. Genelde çiçek falan çok çıkıyor. Ee, çiçek, ondan sonra bir de böyle yeşil, neydi onun ismi? Çayır otu. Aynen. Çayır otu çok çıkıyor. Onlar da çıkarsa eğer arkadaşlar ne yaparız? Güzelce ilaçlarız. Bu sene verimi de bol alırsak arkadaşlar Allah'ın izniyle. Kar yağışı vardı arkadaşlar. Kar yağışı kesildi. Hafif hafif attı bıraktı. Zaten birazcık daha atmış olsaydı bizim yaptığımız işin hiçbir anlamı olmayacaktı. Mecbur bırakmak zorunda kalacaktık. Şimdi bakalım. Silindirimizde herhangi bir hata var mı bakalım arkadaşlar. Şu cıvata başlarına da birer tane punta attım ki gevşemesin diye, çift somunlu. Şu an için bir şey yok.
Aynı zamanda da şuraya da attım. Somun başlarını arkadaşlar. Puntalar attım ki gevşeyip de düşmesin diye. O şey yapılırken kesilebilir. Arkadaşlar durum bu şekilde. Yani düzleme seviyemiz bu şekilde. Dediğim gibi öncesinde mesela şöyle göstereyim. T D doksan bastığı zaman şu izini, yani lastiklerin bastığı ağırlık izini kapatmıyordu diğer loğlarımız, silindirlerimiz. Ama şu kesinlikle zeminde hata bırakmadı şu şekilde. Hata yok. Yani çukur koymadı. Bence gayet olanaklı oldu. Yani gayet başarılı oldu. Bu tarla yirmi yedi otuz dönüm arkadaşlar. Nasip kısmet olursa Allah biçtirmeyi de nasip etsin. Şu şekil oldu. Rüzgarı gördünüz arkadaşlar. Rüzgar yine çıktı. Arkadaşlar videomuz bu şekilde olsun. Ee, takipte kalın. Teşekkür ederim hepinize. Ee, destek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda iletişim için Levent Derya Özel Fe-, e, Facebook adresim. Facebook'tan takip edebilirsiniz. Ee, aynı zamanda da TikTok'tan arkadaşlar Levent Özel altmış altı TikTok hesabım. Levent Özel altmış altı. Ee, oraya da parça parça atmaktayım. Oradan da takip edebilirsiniz. Ee, herkesin sezonu bereketli olur inşallah. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.